Geçtiğimiz günlerde kod yirmi dokuz ile ilgili sorunlardan dolayı S G K bu kodu ayrıştırarak yeni bir düzenlemeye gitmişti. Kod yirmi dokuzun farklı kodlara ayrılması ise işçilerin mağduriyetini gidermedi. Gaziantep'te Angel Halı Fabrikası'ndaki işçiler fabrika girişinde telefonlarını teslim etmek istemeyince içeriye alınmadı. Duruma tepki gösteren emekçiler fabrika önünde greve başladı. İşçiler direnişinin üçüncü gününde kod kırk altı yani işçinin hırsızlık yapması ve işverenin meslek sırlarını deşifre etmesi bahanesiyle tazminatsız bir şekilde işten çıkarıldı. üç yıldır çalıştığı Angel Halı Fabrikası'nda işten çıkarılan bir çocuk babası İbrahim Halil Eren yaşadığı mağduriyeti şöyle dile getirdi.
Abi bize uygulanan baskılar e, bu ayın on yedisinde, yani Mayıs'ın on yedisinde yazılar asıldı servislere. İşte sigara saatleri, e, mola saatleri kaldırılmıştır diye. Ayrıyeten de telefon baskıları var üzerimizde.
Anladım. Telefon baskısı.
Yani telefon baskıları da işte e, birkaç arkadaşımız işte molada, yani makinenin başında bile değil, molada dışarıda gördükleri için öyle bir baskı uyguluyorlar. Hani yani sonuçta iş yeridir yani. Millet ailesiyle görüşüyor. Çoluk çocuğuyla görüşüyor, amcasıyla görüşüyor, dayısıyla görüşüyor, annesiyle babasıyla görüşüyor yani. Abi işten çıkarma sebepleri şu anda telefon olarak başta geliyor. Zaten biz içeri girmedik. Telefonlarınızı bırakın öyle girin dediler. Biz bunu kabul etmedik. Üç vardiya olarak da. Gereken tepkiyi gösterdik. E, içeri girmezseniz de hakkınızda yasal işlem yapılacak denildi. Ve o günde e, noter katibi gelerek içeride bütün şeylere e, ve aynı günde çıkışımız verildi kod kırk altıdan.
Evet. E...
Abi okuduğum zaman e, hırsızlık, içerideki bilgiyi dışarı yayma. Hani biz hırsızlık yaptık da ne yapmışız? Yani trilyonluk makinelerini alıp güncel yüklemişiz. Bütün bütün haklarımızı almayı, hani bizden geçse bile bizden sonraki işçilerin alın terinin, emeğinin günübirlik ödenmesi, işte molalarının geri getirilmesi, işte telefona biraz daha uyum sağlanılması. Bunlardır yani. E tabii ki abi şu anda kod kırk altıdan çık-, e, çıkış yaptırdılar bize. Şu anda birkaç arkadaşım hatta müracaat etmiş. Kod kırk altı olduğu için bakmış yani muhasebeci. Biz sizi ararız demiş yani hele bir araştıralım gibisinden ifade sunmuşlar. Aynen biraz zor günler bekliyor bizi. Ayın on yedisinde e, greve çıkmayı planlıyoruz. Allah'ın izniyle çıkacağız. Bütün haklarımızı Arayacağız. İşte diskle, avukatla, gerekse işte medyayla bir şekilde sesimizi duyurup hem biz hem de e, Başpınar'da çalışan işçi, işçi kardeşlerimizin, daha doğrusu Türkiye genelinde çalışan bütün işçi kardeşlerimizin yarasına bir merhem olabilirsek ne mutlu bize.
Ee,